Sevgili izleyiciler, geçen hafta bildiğiniz gibi yoktum. Dinamit programı bensiz yapılmıştı. Bir haftalık bir Azerbaycan ziyaretimiz vardı. Azerbaycan parlamentosundan Azerbaycan Milletvekili Ganire Paşayeva'nın davetlisi olarak GAP Gazeteciler Birliği ile beraber benim de genel başkan yardımcısı olduğum GAP Gazeteciler Birliği ile gitmiştik Azerbaycan'a. Tabii Azerbaycan'a 92 yılında gitmiştim ilk kez. Sonrasında ki görüşüm çok çok müthiş bir değişim var Azerbaycan'da. Petrol ve doğal gazın ortaya çıkışı Azerbaycan'ın özellikle Bakü'nün çehresini değiştirmiş ve bu kardeş ülkeyi bir şahlanışa geçirmiş. O ziyaretle ilgili kısa bir bandımız var. Onu izleyelim. Sonra Albay Dursun Çiçek'e elbette ki Ergenekon'la ilgili ve kendi ıslak imzasının bulunduğu belgelerle ilgili sorularımız olacak. Albay Dursun Çiçek'e bir kumpas mı kuruldu?
Islak imzasının bulunduğu iddia edilen diye düzeltmek lazım.
Bulunduğu iddia edilen diyelim.
Evet.
Ama o imzayla ilgili hem Genelkurmay'ın hem adli tıbbın verdiği raporlar vardı biliyorsunuz.
O evet.
Onları da konuşacağız. Yani bu imzanın büyük bir ihtimalle size ait olduğuna ilişkin raporlar vardı. Onları da konuşacağız. Tabii konuklarımın da soracakları sorular vardır.
Evet.
Burada Sayın Çiçek, önemli olan şu. Gerçekten bir kumpas mı kuruldu size? Yoksa belli bazı gerçekler üzerinden yola çıkılarak sonradan saptırıldı mı bir takım şeyler? Elbette ki bir gazeteci olarak bizim bunları sormak size hakkımız.
Evet.
Siz de burada özgürce cevap vereceksiniz.
Evet.
Evet sevgili izleyiciler, Azerbaycan'da neler yaşadık? Kısaca onları izleyelim. Sonra bu önemli siyasi konularla devam edeceğiz.
İki devlet bir millet sözü her ne kadar Türkiye ve Azerbaycan için söylenmişse de, son yıllarda altı bağımsız Türk devletini de dikkate alarak altı devlet bir millet sözü de giderek yaygınlaşıyor. Avrasya Uluslararası Araştırmalar Enstitüsü'nün GAP Gazeteciler Birliği yönetimini daveti nedeniyle gittiğimiz Bakü'de bir yandan acılarımız tazelenirken diğer yandan bu kardeş ülkenin kısa sürede gösterdiği gelişmeleri yerinde gördük ve gururlandık. Bir haftalık ziyaretimiz boyunca bize Azerbaycan Milletvekili Ganire Paşayeva eşlik etti. Petrol ve doğal gaz rezervlerini kalkınmaya yönlendiren Azerbaycan'daki ekonomik gelişme hayatın her alanında karşınıza çıkıyor.
Bakü'de yükselen gökdelenler ve iş merkezleri, dünyadan ve Türkiye'den Azerbaycan'a akan sermayenin somut bir yansıması gibi. Özellikle Türk iş adamları Bakü'de ekonomik anlamda adeta üs kurmuş. Başta Cumhurbaşkanı İlham Aliyev olmak üzere Azerbaycan yöneticileri Türkiye'den giden iş adamlarına büyük önem veriyor. Bakü'de Türk iş adamlarının kurduğu iki önemli birlik var. Ziyaret ettiğimiz TÜSİAP Başkan Yardımcısı Musa Okumuş, Türk iş adamlarının Azerbaycan'a 10 milyar dolarlık yatırım yaptığını söyledi. ATİP Başkanı Cemal Yaygın da Azerbaycan'a ihracatta bulunan ülkeler arasında Türkiye'nin ilk sırada yer aldığını vurguladı. Azerbaycan'ın en genç ancak en donanımlı milletvekillerinden Ganire Paşayeva, Azerbaycan gezimiz boyunca bize rehberlik etti. Azerbaycan ve Türk tarihine hakimiyeti hayranlık uyandıran Ganire Paşayeva, Türk gazetecilere Ermenilerin soykırım uyguladığı Kuba'da soykırım müzesini gezdirdi. Ermeni Taşnak çeteleri 1918'de Kuba şehrinde Azerbaycan Türklerine karşı soykırım girişiminde bulundu. Binlerce Türk'ün öldürüldüğü katliamdan yıllar sonra öldürülen Türklere ait toplu mezarlar ortaya çıkarıldı. İşte bu kemikler aynı çukura diri diri gömülerek şehit edilen 400 Azeri Türk'ü kardeşimize ait. Milletvekilliğinin yanı sıra önemli bir araştırmacı yazar ve sıkı bir şair olan Ganire Paşayeva, kendini Türkiye-Azerbaycan kardeşliği başta olmak üzere ülkesinin yükselişine adamış bir siyasetçi. Ganire Paşayeva, Azerbaycan ziyaretimizin son akşamında bizi Bakü'deki muhteşem bir Türk eseriyle tanıştırdı. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la İlham Aliyev'in birlikte karar verdikleri yapımını, projesini Türk mimarların üstlendiği Haydar Aliyev Camisi.
Sevgili izleyiciler, bu caminin, Bakü'deki bu muhteşem caminin resmi açılışı önümüzdeki günlerde, haftalarda yapılacak. Büyük bir ihtimalle Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da bu caminin açılışına gideceği söyleniyor. En azından Bakü'de öyle bir beklenti var. Çünkü bu caminin yapımı konusunda da Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın çok ciddi katkıları olduğu söyleniyor. Caminin yapımı tamamen Türk mimarlar ve ustalar tarafından gerçekleştirilmiş. Proje de Türkiye'ye ait ama gerçekten görülmesi gereken bir cami, muhteşem bir eser olmuş.
Evet, Azerbaycan'la ilgili çok kısa Sayın Çiçek. Şimdi 2015 yılı sözde Ermeni soykırımı iddialarının 100. yılı. Ermeni diasporası çok ciddi hazırlıklar yapıyor.
Hazırlık.
Umarım ellerinde patlar hazırlıkları ama ne diyeceksiniz?
Azerbaycan tabii bizim kardeş ülkemiz. İki devlet bir millet veya altı devlet bir millet ifadesi gerçekten önümüzde duran bir hedef. Türkiye'nin petrole, doğalgaza ihtiyacı var. Onların hepsi Azerbaycan'da var. 1993'te gitmiştim. Daha sonra 2008'de tekrar gitme şansım oldu. Kanire hanımefendiyle de tanışma imkanı buldum. Kendisine saygılar sunuyorum. Çalışmalarına başarılar diliyorum. Azerbaycan'la imkanlarımızı birleştirdiğimiz takdirde gerçek katliamların Azeri ve Türkiye'deki doğudaki Türklere karşı yapıldığını tarihi gerçeklerle, belgelerle bütün dünyaya anlatabiliriz. Bu konuda gerek Amerika Birleşik Devletleri'nde gerek Avrupa'daki ülkelerde Türk sivil toplum örgütleri birlikte çalışıyorlar. Dışişleri Bakanlığı'nın bu konuda daha etkin olması lazım. Özellikle sosyal medyanın, internetin bu konudaki akademik çalışmaların desteklenmesi lazım. Yeterli değil.
Evet.
Genelkurmay Başkanlığı'nda benim şube <laughs> irticaya bakmıyordu. Bu dış konulara bakıyordu. Yunan katliamlarına, Ermeni katliamlarına bakıyordu. Yurt dışındaki Türklerin çıkarları için, hak ve menfaatler için nasıl organize edileceği konularına bakıyordu. O nedenle yakından takip ettiğimiz bir konu Genelkurmay Başkanlığı olarak ve devletin yetkili kademelerine gündeme getirdiğimiz bir konu. Bu konuda dışişlerinin, yetkililerin çok daha etkin çalışması lazım. Ve gerçek katliamcıların, soykırımcıların Türkler olmadığını bütün dünyaya göstermemiz gerekiyor.
Evet. Yani Hocalı katliamı daha dün gibi gözümüzün önünde.
Evet.
Ayrıca Sayın Kızıltaş
Karabağ işgali.
1918'deki işte biraz önce haberde de izledik, Kuba'daki soykırım girişimi Nuri Paşa'nın, Osmanlı komutanı Nuri Paşa'nın girişimiyle ancak durdurulabiliyor. Aksi halde herhalde tam bir soykırım yaşanacaktı orada. Çünkü Taşnak çeteleri bu amaçla başlamışlar saldırmaya. Siz ne diyeceksiniz? Karabağ konusunu da bu arada kısaca değinirseniz.
Tabii. Yani gönül şunu istiyor. İnşallah Karabağ meselesi bir şekilde hallolur. Çünkü Karabağ meselesi hallolmadan en azından bölgede Türkiye, Azerbaycan ve bu arada arada kalan Ermenistan üzerinden belki bölgenin daha da hareketlenmesini sağlayabilecek bazı adımların atılması gecikiyor.
Burada Ermenistan, şunu hep biliyoruz ki Ermenistan meselesi ya da işte 1915 ile alakalı iddialar Ermenistan'dakilerden çok diasporadaki Ermeniler dediğimiz batıdaki Ermenilerin ve büyük ihtimalle tıpkı 1900'lerde Rusya'nın ya da Sovyetlerin içimizdeki Ermenileri kullanarak ki Taşnak, Hınçak, onları kurduranların Ruslar olduğunu, yeri geldiğinde silah verdiklerini, lojistik destek olduklarını makul bir seviyede tutmak için gayret edip o seviyeyi aştıklarında Osmanlı'ya ihbar edip onları yakalattıklarını, sonra tekrar insan ve para gönderip belli makul bir seviyeye getirip yani İstanbul Babıali üzerinde baskı unsuru olarak kullanmaya çalıştıklarını biliyoruz.
Evet.
Tıpkı bunun gibi şu anda 1915 meseleleri diasporadaki Ermeniler üzerinden zannediyorum Batı'nın Türkiye ile bir şekilde hesaplaşma ya da Türkiye'yi olabildiği kadar o meseleyi kullanarak zannediyorum oyalama, hizaya getirme, baskı altında tutma girişimi.
Evet. Hizaya getirme.
Hatırlayın hemen her 24 Nisan'da, 24 Nisan gelirken hepimiz diken üzerinde beklerdik yıllardan beri.
Evet.
Allah'tan ki geçen sene Başbakan Sayın Recep Tayyip Erdoğan bu meseleyle alakalı kitabın ortasından laflar etti.
Evet.
Konunun tarihçiler tarafından araştırılması gerektiğini söylerken yapılmış bir şey varsa üzüntüsünü beyan etti, belirtti ve galiba bir tür ezber bozmuş oldu. Şu anda da zannediyorum bu seneyle yani 2015 Nisan'ı ile alakalı sizin de söylediğiniz gibi Ermenilerin tabii ki büyük hazırlıkları var. Ama bildiğim kadarıyla Türkiye'nin de ciddi hazırlıkları var.
Yani
<clears throat> Çünkü bir tür nasıl söyleyelim baskı altında biraz komplekslerle bir şeyle ilgili ilgilenmek yerine kitabın ortasından tamam bir şeyler olmuştur ama niçin olmuştur? Ki zannediyorum Dursun Bey de oralarla ilgilendiğine göre geçmişe doğru baktığımızda yani herkes Ermenilerin başına gelen bir şeylerden bahsederken Erzurum'da ve civarında halen mesela toplu mezarlar bulunabiliyor. Birçoğu gizli kalmış şeyler bunlar.
biz Ermeniler kadar, şimdi Azerbaycan'da da bu konuyu gündeme getirdik. Biz Ermeniler kadar bu konuyu dünya gündemine herhalde yeteri kadar taşıyamadık.
Taşıyamıyoruz. Taşıyamıyoruz.
Çünkü biraz önce izlediniz Kuba'daki o katliamlar anlatılacak gibi değil. Her gün yeni bir toplu mezar ortaya çıkarılıyor. Evet. Orada 400 Azeri Türk'ünün kemiklerinden bir anıt yapmışlar.
Evet, anıt.
Evet. Ben mesela işte gazeteci olmama rağmen Kuba'ya gidinceye kadar öyle bir anıttan, öyle katliamın o boyutlarda olduğundan haberim yoktu.